10 Muharrem'de tecelliler. Bu büyük tecellilerin yaşandığı bir gün oluyor. Birkaç misal verirsek, Adem Aleyhisselam'ın tövbesi bugün de kabul oldu. Bu 10 Muharrem'de kabul oldu. Demek ki bugün 10 Muharrem günü tövbe ve istiğfar günü. Hazreti Nuh Aleyhisselam tufandan kurtulup gemisi selamete erdiği gün 10 Muharrem'de Cudi Dağı'na oturdu. Nuh Aleyhisselam'ın 950 sene süren çilelerle tebliğ hayatında sabır ve sebatın ve tefekkür günü. Yine İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrud'un ateşine atılıp Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla kurtulduğu bir cennet bahçesine döndüğü bir gün. Demek ki Hakk'a dostluk yolunda karşılaştığımız ilahi imtihanlardaki halimizi muhasebe etme durumundayız. Yine Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden, Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan kurtulduğu gündür. Demek ki bugün büyük saadetler daima büyük çilelerin ardından geliyor. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalık ve iptilalardan kurtulduğu gündür. Demek ki bugün ilahi imtihanlarla karşılaştığımızda sabır, rıza, şükür halimizi gözden geçirme günüdür. Cenab-ı Hak bu en yüce peygamberleriyle bize misal vermiş oluyor. Ayrıca bugün İslam tarihinin gördüğü en acı felaketlerden biri olan Efendimizin aziz torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin hunharca katledildiği gündür. Yani İslam'ın bağrına hançer saplandığı gündür. Yine o menfur cinayeti hangi Müslüman duysa, işitse ne kadar bir hüzün veren bir hadisedir. Demek insan ne kadar bir cani oluyor. Ki bu efendimizin yavrusu, torunu. Yine bu bilhassa bundan da bu hadiseden de bir ibret alıp ümmet-i Muhammed'in birlik ve beraberliğini zedeleyecek tarzda kuru çekişmelere girmek en başta o aziz şehitlerin mübarek ruhunu incitecek hareketlerdendir. Dolayısıyla müminler bir kardeş günü yaşayacak ve kardeşliği yaşayacaklar. Birbirini teselli edecekler. Birbirine zimmetli olduğunu idrak içinde olacaklar.